Ile Pazar akşamı Kanal D'de.
Türkiye'nin lider oto ekspertiz markası Pilot Garaj'ın sunduğu Arka Sokaklar devam edecek.
Parmağındaki ışığa bakıp en mutlu gününü anımsayacaksın.
Evlilik yıl dönümünün rengi blue.
Blue Diamond, her kadının hakkı.
Olmadan gidilmez, güneşli günde gidilmez, aslında hiç gidilmez.
Sabancı Gençlik Seferberliği ile sizin için Sabancı Teknoloji ve Etki Merkezleri ağını kuruyoruz. Çünkü bütün ümidimiz gençliktedir.
Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar.
Her gün tekrar tekrar kurulan o hayaller, o heyecan, o tutku. Aynıyız, yan yanayız. Aynı inançla tribünde, sahada, oyunda, her yerdeyiz. Aynı Mustafa Kemal Atatürk'ün bize öğrettiği gibi. Aynı yüz beş yıl önceki gibi. Papara.
Yıl olmuş iki bin yirmi dört.
Çayınız demlenmiştir.
Çaydanlıklar bile bizle konuşuyor.
Aa, sirke koymadın galiba.
Ama hala sirke atmadan bardaklar parlamıyordu. Ah, tabii ya. Dünya yapamadı, biz yaptık. Karşınızda Asperox'tan Sparks. Bulaşık kapsülü. Al hadi al. <laughs> Görümcen görmesin. Şaka be. En güçlü yağ çözücü formülü limon, karbonat ve sirkeyle donattık. En iyi performansı yakaladık.
Sparks, Sparks, Sparks. En güçlü performans.
Yeni bir çağ başlıyor. Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Karşınızda Asperox'tan Sparks. Bulaşık kapsülü. En güçlü yağ çözücü formülü limon, karbonat ve sirkeyle donattık. En iyi performansı yakaladık.
Sparks, Sparks, Sparks. En güçlü performans.
Civil'de bahar fırsatları. Erkek çocuk tişört seksen dokuz doksan dokuz T L'den başlayan fiyatlarla.
Bu sezonda yine civil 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 civil.
Sparks, Sparks, Sparks. En güçlü performans.
Doritos Dip Bas paketlerindeki baharatı aç, dök, karıştır. Dip sosun lezzeti akılları alsın. Doritos Dip Bas ortama hareket katsın.
Doritos'umuz batsın, dip sosa batsın. Doritos Dip Bas, dip sosa batsın.
Nasıl ama?
Harika da senin katkın nedir tam olarak bunda? Ben onu anlamadım.
Aşk olsun, kampanyasını ben hazırladım. Ergül'de Mayıs ayı boyunca K D V bizden. Tüm modellerimiz K D V'siz fiyatlarla sizi bekliyor.
Yeni neslin tercihi işte Ergül Mobilya.
Merhaba. Burası Sütaş'ın harika dünyası. Mutlu ineklerin yuvası. Doğal yemler bizim için üretiliyor. Çiftlikteki herkes bize gözü gibi bakıyor. Bir tanesiniz. Sütlerimiz sağlıklı, sütçülerimiz bilgili. İyi dersler. Burada ustalık ve uzmanlıkla atılır Sütaş'ın imzası. Doğal lezzetlerle dolsun hepimizin sofrası. Süt aşkıyla kuruldu.
Çiftlikten sofralara, Sütaş'ın harika dünyası.